Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun bir ara verdik. Yine soru çözümlerimize başlıyoruz. Buradaki soruda beş üzeri on, e, pardon beş, on, on beş, yirmi şeklinde giden beş yüze kadar giden sayıların çarpımlarının hepsinin A olduğunu, buna göre A sayısının doksan sekizinci basamağındaki rakamın kaç olduğunu bize sormuşlar. Şimdi şöyle yapalım. Biz bu sayıları bir çarpalım. Çarparsak beş çarpı on çarpı on beş çarpı yirmi çarpı yirmi beş nokta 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 çarpı beş yüze kadar gideceğiz. Şimdi arkadaşlar bu sayıları şöyle yazarsak beşin yine beş olarak yazdık. on sayısını iki çarpı beş, on beşi üç çarpı beş, yirmiyi dört çarpı beş, yirmi beşi işte beş çarpı beş ve beş yüzü de yüz çarpı beş olarak yazarsak burada bir şey görüyoruz. Burada da beş sayısının önünde bir olduğunu varsayalım. Burada dikkat ederseniz şurada bir, iki, üç, dört ve nokta nokta gittiği zaman yüze kadar olan sayıların çarpımını görüyorum ki bu bana birden yüze kadar olan sayılardan dolayı yüz faktöriyeli hatırlatacak çarpı. Şimdi yanında kalan beşlere bakalım. Burada beşler var arkadaşlar. birden yüze kadar sayılar olduğu için burada toplamda yüz tane beş olacak. yüz tane beşi çarparsak da beş üzeri yüz bulacağız. Şimdi bize doksan sekizinci basamağı sormuş. O zaman biz doksan sekize değil doksan sekize biraz yakın olan doksan yediden gitmeye çalışalım. Şimdi şöyle yapalım. Sayının e, sondan kaç basamağında sıfır var? İlk önce bunu bulalım. Şimdi yüz faktöriyelin sondan kaç basamağında sıfır olduğunu bulmadan önce şöyle bir şey yapacağım. yüz faktöriyelin içerisindeki ben ikileri bulmaya çalışacağım. Bunun için ikiye bölüyorum yüzü. elli. ikiye böldüm yirmi beş. ikiye böldüm on iki. ikiye böldüm altı. ikiye böldüm üç. ikiye böldüm bir. Burada arkadaşlar elli, yetmiş beş, on iki daha seksen yedi. Şunları da toplarsak doksan yedi. Yani yüz faktöriyelin içerisinde arkadaşlar iki üzeri doksan yedi tane iki var. Ben bunu şöyle yazabilirim o zaman. yüz faktöriyeli iki üzeri doksan yedi çarpı geri kalan sayıları, yani bütün ikileri buraya topladım. yüz faktöriyelin içerisindeki bütün ikiler burada. Diğer kalan sayılara x diyelim. beş üzeri yüzü beş üzeri doksan yedi çarpı beş üzeri üç olarak yazalım arkadaşlar. Şimdi buradan bu iki üzeri doksan yedi ile beş üzeri doksan yediyi birleştirirsek on üzeri doksan yedi bulacağız. beş üzeri üçün yüz yirmi beş yaptığını biliyoruz. Bir de elimizde x diye bir sayı var. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan şuradaki x sayısı. Şimdi bu x sayısının içerisinde çift sayı yok. Neden yok çift sayı? Çünkü yüz faktöriyelin içerisindeki bütün ikileri, yani bütün çift sayıları biz iki üzeri doksan yedinin içine topladık. O zaman burada x sayısının içerisinde çift sayı yoksa buradaki x ile yüz yirmi beşin çarpımı, yani şu çarpım ne olacaktır? Mecburen beşin bir katı olacak. Peki yüz yirmi beşten dolayı ve beşin katı olacaksa beşin nasıl bir katı olacak? beşin bir tek katı olacak. beşin tek katı olması ne demek? O zaman ben buradaki sayıyı çarparsam şöyle bir şey bulacağım. Çarptım, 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 bir şeyler çıktı. Sonunda beş var. Sonra on üzeri doksan yediden dolayı da bu sayının sonunda doksan yedi tane sıfır var. Bu şekilde gidiyor. Yani şuradaki sıfırların sayısı arkadaşlar doksan yedi adet sıfır var. Ben burada bunu gördüm. E buradaki x dediğimiz sayının içerisinde çift sayı yoktu. Tek sayılardan oluşuyor. yüz yirmi beşte çarparsak yüz yirmi beşin sonu beşte bittiği için aslında x de beşin bir katı. Çarparsak son basamağı bu ikisinin çarpımının beş olacak. Yani burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Onu şöyle göstereyim. Bakın şu an size bu keçeli kalemle işaretlemiş olduğum yer şuraya eşit aslında ve buranın sonu beşte bitiyor. Sonunda da doksan yedi tane sıfır olduğu için doksan sekizinci basamağı sormuş sorumuz bize. doksan sekizinci basamağımızda arkadaşlar beş sayısının olduğunu görebilirsiniz.